Ucuz da hem yani.
İndirimli mi oluyor bunlar?
Aynen indirimli oluyor.
Kanka burada tüm tüm markalar var mı? Adidas, Nike.
Var.
Bak abi. Domuz var. <laughs>
Romeo's. Aha beş, on beş euro. Check it.
Puma, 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 Puma.
Puma var.
Ha, orijinal mi ama?
Orijinal tabii canım, ne demek.
<laughs> yirmi euro.
Güzel.
Kanunen yasak Çin malı sokmak, şey, dandik şey yani. Kopya şeyler var aynı şey.
Cemo telefon konuşmaya başladı. Oo, ayakkabılar güzel.
Cemal sen abin telefonu. Bunlar
Cemo ne lan, iş maskesi?
Bunlar var Cemal. Cemal.
Ama ince değil ha.
Çok ince bunlar.
Sen ne çekiyorsun lan?
Vlog. YouTube'da izlersin. İyi. Fenayım ya. Bugün de fenayım. Beyler full spor mağazası. Matlar, çadırlar, kamp malzemeleri, aklınıza ne gelirse. A'dan Z'ye. Bir de uygun fiyatlı diyorlar. yedi euro ayakkabılar var mesela.
Maske bitte vernünftig auf.
Maske şart Almanya'da. Böyle bir kural var. Dışarıda mecbur değil ama burada sporla alakalı aklınıza ne gelirse. İyiymiş kanka lan. Burada her şey var. Skechers ne tarafta?
Ayakkabı ha. Karşında bak.
Şunlar değil mi?
Ha.
İndirimli var mıdır hacı?
Ee, var. Şunların dibinde mesela. kırk dört oraya.
Bir tane yeşil var. Şu altında havalı.
Ee, bulmam lazım onu. Aha şu Adidas'ın otuz euro mesela Adidas.
Onu bulmam lazım. Çok
Orijinal, orijinal Adidas. Bunlar koş şey normal giyim ayakkabı.
koşu için biliyorum.
Giyim ayakkabı yok. Normal elbise altında giydiğin.
Öyle mi?
Tabii koşu ayakkabısı değil bunlar.
Kanka Skechers'ın bir tane şu altında böyle yeşil şeyi vardı havalı. Bu, orijinal mi lan bu?
Orijinal.
Ama Skechers'ı
Bu Skechers değil bu.
yok değil bu.
Neofil bu. Neofil bu genellikle Türkiye'de kullanılan ayakkabı maalesef. Ama bunlar da şey yani. Ben bir ayakkabı aldıydım.
Hı hı.
iki bin on altıda. Sırf spora kullanıyorum onu. Hala kullanıyorum mesela. Mesela bunlar da güzel. Bu marka iyi yani. Ortalama iyi Neofil.
otuz euro. Kanka ben bundan sonra Skechers başkası. Aa.
Yo, o da güzel. Skechers de güzel. Hani bunlar da şöyle.
Skechers şu ayağımda giydiğim beyler. Çok rahat bir ayakkabı. Size de tavsiye ederim.
Bunlar işte normal yürüyüş ayakkabısı öyle.
Şey gibi. Bu ayakkabılar patik gibi. Çok rahat. Ali bunun şeyli, şeylisi vardı kanka. Şu alt kısım var ya.
Hı.
Boşluk. Çok havalı böyle.
Anladım. Onu internetten bul bakman lazım. Varsa getirirler.
Şey yapmıyor. Koku, koku yapmıyor. Ama genel olarak şeyden Utrecht'ten ucuz ha burası.
Çünkü burası şey var. Çukurda var bu mağaza. Decathlon Çukur'da var.
Doğru.
Onun için her şey var. Masa tenisinden tut, masa top, işte çorabından, cardından, cüzünden.
Kanka her şey var ya.
Sörf bilet var, işte ata binmelik var, işte ok atma var.
İşte sporculukla alakalı ne varsa herhalde hepsi burada.
Top ayakkabısı, işte beyzbol, basketbol, bowling, işte ne de var, golf. Her şey. Yani spor adına her şey var. Dağcılık var,
Şor, şurada güzel bir şeye benziyor.
hı? Yani orası top şey, biraz daha pahalı malzemeler.
Renkli.
Yani ucuzdan tut pahalısına kadar her şey var burada.
Bütçeye göre
Herkese hitap ediyor.
Ama renkleri falan manyak ya.
Evet. Bak ben de hangi ayakkabı aldım? Ben buradan bir ayakkabı aldım. Top ayakkabısı aldım. Hala kullanıyorum mesela. Bak şu an rengini... Gerçi benimki ise şey eski şey. Sezonu geçmiş.
Yapıyor acı Almanlar ya. Maskeli nefes alamıyorum.
Aç, arada bir açacağım kanka kollarını, sıkıntı yok. Ya bunlar da mesela hal, şey e, kapalı almak futbol oyunu bunlar.
Toplar yirmi beş euro mu lan? Ha yirmi euroymuş.
İndirim yapmışlar mesela. Derbi. Derbi topları bu. otuz eurodan.
Ama bu toplar da herhalde aldım bayağı gidiyor değil mi?
Bak mesela ok atıcılık var burada.
Oklar gerçek mi? Gerçek değil. He.
Ufak
on beş lira ama güzel kanka.
şey, gerçekleri de var şurada arkada. Dart var. Al sana gerçek ok.
AliExpress'te bizim arkadaş şey yapmıştı.
Al sana gerçek gerçek ok var. Al.
Manyak gidiyor hacı. Adam öldürür lan onlar. Bunu biliyor musun?
Şey.
Şunu. Kumda oynuyorlar ya.
Gülle. Gülle. Ağır mı lan?
Ağır lan. Bizim Hollanda'da meşhur o.
Ya aynen sizin orada çok oynuyorlar bunu.
Şu işte şu şu kanka. Şey yapıyorlar. Beyler göstereyim şu oyunu size. Şu küçük topu uzağa atıyorlar. Diğer üç topla da onu vurmaya çalışıyorlar. Misket gibi bir şey.
On, ne yaptınız? Oldu, sonra çıkarken bir iki tane alıp çıkalım. Ha, oldu yani. Tamam.
Cem'e oklar ucuz lan. on beş lira.
Ya yükleyecek sonra. Yasin kafa çekmedi. Orada şey.
Ne var ne var? At yemi mi var senin için? Bizim arkadaş at yemi görmüş de çok heyecanlanmış. Şu güzel. Ama geri geliyorsa tabii.
Bu sağ elinden atarsan geri geliyor aga.
Hadi canım.
Sol atarsan gelmiyor.
Ama gerçekten geri geliyor mu?
Sol, sol el için bu.
Sağlı sollu ya bir de.
Ha. Şimdi yirmi, yirmi derece şey yaptım, biraz sağ yapıyor. Bak veya sağa. Ne tarafa atıyorsun?
Kanka harbiden beğendim.
Bir sağ abi.
Evet. Hasan o heyecanı aynı ben de yaşadım. Onu ben de yaşadım. Şu şeylerin fiyatını merak ediyorum. Beyler üç yüz kırk bir euro. Su sporları için. altı yüz euro. iki yüz doksan iki. Tabi bunlar yeninin fiyatı. İkinci elde bunları ucuz alıyorsunuz. Şunlar falan ikinci elde doksan yüz euroya falan bulunuyor.
Ana. Balıkçılık bölümü mü lan yoksa? Güzel güzel. Balıkçılık da spora girdiği için. Of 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 of. Ya balıkçılık pahalı bir spor. Pahalı bir şey dalı. Ya bunlar e, Türkiye'de uygun genellikle de burada işte iki euroya falan üç euro. Bunlara ben vermem şahsen. AliExpress'ten sipariş ediyoruz. Eve kadar geliyor. dört euroya böyle yemler var.
Ja, du konnte aber nicht viel fahren.
Misinalar iki on dokuz. Fiyatları değişiyor. beşe var, altıya var, yediye var. Makineler var. on euro, on bir euro. Yani on euro da şey gibi düşünün. Türkiye'nin alım gücüne göre. Ne? Hadi geliyorum, tenis atalım. Oltaların fiyatları ya yirmi beş, yirmi sekiz. Beyler şey olarak düşünün. Burada euro ama Türkiye'nin alım gücüne göre yani yirmi beş. Çünkü burada adamların e, e, şeyi alım gücü yani yirmi beş ise Türkiye'de yirmi beş lira gibi düşünün. Dur Hasan bir dakika şunu bir yere sabitleyeyim. Hazır mıyım?
Beleşten kazandın abi.
Aa, bir sıfır. Nasıl çıkarttın ya? Gördün mü?
Deniz.
Hadi be. Çok hızlı geldin Hakan. Oradan da servis açılmaz.
Orada istesen sen vururdun ama. <laughs> Orada istesen hızlı vururdun.
Nerede o zaman?
Hadi be. Ama küçük değil mi normal tenis? Bizim camideki büyük.
Normalde büyük bu. Ama baksana kaç para? yirmi beş euro.
Ne? Bu yüz yirmi altı euro kanka. Pahalı. Gençler buradayız. Gel tenis turnuvası atıyoruz.
Gelelim mi?
Hadi be. <laughs> Abi elimle ayarla. Millet gelin beraber. Cemal'in nerede?
Bunlar oyun oynuyor.
Gelin gelin turnuva var. Hadi be.
Hadi.
Geç Cemo geç böyle oyna.
Ben oynamayı bilmiyorum ki lan.
Aa Furkan lan. Furkan'a benziyor bakın bakın. Çocuk ne çocuk Furkan'a benziyor. Ne?
Ben gidiyorum, gelen gelsin.
Çıkışı gördün mü? Gidiyoruz gidiyoruz son bir el. Hadi bir el zaten.
Neyse hadi biz gidelim. Beğenmiyorum ben. Tıklayın.
Hasan şesmiyeyi unutma Hasan.
Niye mi?
Şesmiye yok mu? Şesmiye.
Şey şey.
Hadi lan.
Tamam gidiyoruz. Şunları çekeyim.
Oğlum o bahaneyle nereleri çekiyorsun sen?
<laughs> Hadi beyler hadi. Gün bitti burada.
Aa iki bir. Çekeceğimi çektim, hadi gidelim.
Beyler bizim arkadaş çok güzel kendine bir şey buldu.
Aha orayı, orayı gösterebilirsin.
Fiyat.
Neydi adı bunun neydi?
Lan beyaz kilolu gösteriyor.
Sweatshirt.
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 Şu.
Evet sweatshirt adı da
Ne?
Yeter lan bu iki tane.
Yeter mi? Bak bir daha bulamam yani.
yedi euro. yedi eurodan çok ucuz da değil, pahalı da değil.
Ha?
Mala bakayım. Bir de bu mala bakayım.
Mala bakıyorum.
<laughs> Bir de bu mala bakıyorum.
Yeter lan. Tamam sen bilirsin.
Hadi. <laughs>
Hani bir daha hani her zaman bulamayacağım bir şey demek ki hani.
Ya bizim orada da var da sezonu değil şu anda.
Doğru, sezonu değil kanka. Sezon olsa alırım o.
Kim?
Beyler vlog'a bir el sallayın. Kapak.
Tamam yeter. Fazla çekmeyin.
Dur on dakika geçti.
Mağaza güzelmiş mağaza ya.
on dakikadan sonra double para kazanıyorsun.
Öyle mi?
Yasin mağaza güzelmiş.
Tabi tabi.
on dakikadan fazla çek.
on dakikadan sonra geçtim çok reklam alıyorsun, daha çok para kazanıyorsun. Şimdi yarısı izleyenlerin yarısı çıktı. İbniye para kazandırmayacağız.
Ne bileyim canım.
Şaka maka bazı videolar otuz beş euro kazandırıyor kanka.
Ya?
Hesabı gösteririm tabi.
Şurada solda.
Beyler çadır alıyorsanız bak size bir tavsiye. Şu çadır var ya, şu marka. Havaya atıyorsun, kendi bu hale geliyor otomatik. Normal boyutu bu. Bak çadır kurmak bu kadar pratik değil. Ben bilmiyordum. Ha siktir.
Neyse ben tanıyorum.
Ben beni tanımıyorum. Bak Hasan şaka demiyorum. Bunu yanlış koymuşlar ya.
Yani.
Hasan ben gerçekten bilmiyordum bunu hacı. Ben Avrupa'da öğrendim. Bak normalde çadırlar şöyle kuruluyor.
Ya şimdi bir şey yapmaz değil mi?
Bak direkleri mirekleri falan var. Uzun sürüyor kurması. Ama şöyle aldığın zaman şundan. Bak şu kadar. Bir atıyorsun kanka böyle oluyor.
Çok var.
Zaten adamın markası two seconds yazıyor.
Buna pop up diyorlar. Ad evet iki saniyede çadır hazır.
İki saniye. Bu ne lan?
Buna şey diyorlar, pop up. Hacı bu çadır bak aklına bulunsun. Şu markalar var ya, pop up diyorlar. iki saniyede hazır. Havaya atıyorsun hazır.
Aynen tamam.
Gibi de şunlara bakalım.
Şurada senin proteinler var ya.
Ha protein.
Ha burası şey de bir bakalım nasıl bir şeydi o. Bunlar genellikle şey protein ama ya. Böyle kasması.
Evet. O benim dediğim proteini e, şey varsa arayalım kanka.
Bunu eczanede bulabiliriz ama.
Evet eczanede bulabiliriz.
Eczanelerde bulabiliriz. Veya sordurmak lazım. Veya da ben sana gönderirim onu istersen. Böyle bir çok şey varsa.
Onu şimdi Google'dan bakalım.
O Amazon'dan satın alıyorsun onu.
Varsa
O, sen bana diyecektin ki aga şunu al, ben sana alacaktım onu.
kanka saatler var.
Saat.
Su geçirmiyor mu acaba?
Geçirmiyor.
on üç euro kanka iyi değil mi?
Şey işte bunlar normal spor, normal spor saati.
Spor saati.
İşte, dijital spor saati.
Uf, çok yakışıklıyım ya.
Dur bakalım. Gel bakalım.
Ben şu yeşili beğendim de yeşilin testi yok. Şunu. Şunu beğendim. Bunun testi var mı acaba? Oo. on lira mı gözlükler genellikle?
Corona.
Ne yazıyor?
yirmi dokuz, on.
otuz euro.
Bak benim beğendiğim otuz euro gördün mü?
Ya o kadar iyi.
Ama harbiden iyi.
Mesela araba sürerken şey yansıma yapmıyor.
Evet.
Çıkacağım ama. O da ne?
Bu hamamı.
Ne? Ya mağazayı evet. Buradan daha güzel gözüküyor.
Oğlum havuz istiyorsan atla bir seni ileriden al.
Balık var mıdır? Tamam ben atlıyorum, ileride beni alın. Oh maske zorunluluğu gitti be. Beyler maske iyi değil.
Bak bizim orada mı?
Ne var mı?
Eşenski var mı diyor. Bize de dedik ki Yasir olmadığı için Eşenski de yok bizim orada.
Ne kadar komik. O ne lan?
Puan alıyoruz.
Beyler yeni araba aldım. Bunun videosu yakında geliyor. Ha siktir o değil mi? <laughs> Beyler yanlış araba almışım. Yanlış araba almışım. O, o da B M W değil miydi o?
O da ama o lacivert o.
He. Tamam beyler yanlış arabayı şey yaptım ben.
Tecavüz ettim.
Şu muydu?
Hı.
Evet beyler yeni arabam bu. Ver anahtarı. As, bagaj falan açılıyor. Kapıyı aç. Şoförlerim var, kapıyı falan açtırıyorum. Apo Cemo'nun arabası da bu kanka.
Tamam öyle yapalım.
Yasir hemen bir yüzü de cigara içip de öyle.